Şimdi tezkere krizi olacağını pek zannetmiyorum. Ama düşünülmesi gereken biraz evvel de ifade edildiği gibi, yani tezkere krizi aynı zamanda enerji arz güvenliği için elzemdir. Bu enerji arz güvenliğinin dışında bence Taliban'ın Türkiye'ye geldikten sonra özellikle Afganistan bölgesinde elde bulundurulması gerekli olarak, çünkü biliyorsunuz 31 Ağustos'ta bizim NATO misyonumuz orada bitmiştir. Yani şu anda eğer bugün hükümet bir Afganistan'da herhangi bir görev alacaksa mutlaka onun içinde bir tezkere çıkartması gerekmektedir. Yani bunlar uzun soluklu bir iştir, uzun planlamacı bir iştir. Bunu ifade etmek istiyorum. Ya onun dışında tabii ki hayatın devam etmesi için cihet askeriyenin mutlaka elinde en önemli olgulardan bir tanesi tezkerenin elinde bulunması. Çünkü neticede oraya bir kolluk kuvveti olarak gitmişsiniz, dünyaya tamamıyla entegresinizdir ve anayasamızda zaten bu bakımdan bizim meclis vasıtasıyla efendim Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yurt dışına gönderilmesi ve bir başka yabancı ülke silahlı kuvvetlerinin yurt içinde kullanılmasına cevaz vermektedir. Bunun mutlaka uygulanması lazımdır. Ama tabii bir takım artistik olaylar tabii ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı koymalar için ifade etmek istiyorum. Görülecektir. Yani tekrar lafı uzatmadan söyleyeyim ki tezkere krizi Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yönelik olacağını hiç zannetmiyorum. Yalnız bu konuda Suriye'den tabii ki özellikle Suriye Dışişleri Bakanlığı'nı devralan, geçen sene devralan özellikle Faysal Miktat'tan buna mümasil benzer şeyler gelmiştir. Çünkü Türkiye'nin artık bölgeden çekilme zamanı gelmiştir. Daha fazla kalmadan Türk askeri efendim Suriye'deki güvenlik bölgede, adını siz onlar öyle koymuyorlar, çekilmelidir diye açıkça meydan okuyan bir tavrında olduğunu belirtmek istiyorum.
Peki komutanım, sizin hisleriniz nedir tecrübelerinize göre?
Sevgili Cemil Günparlas.
Daha hareketli askeri olarak bir döneme giriyor muyuz sizce?
Estağfurullah. Tabii ki şu anda özellikle biliyorsunuz çok dillendirilen, söylenecek neredeyse hiçbir şey olmayan Türkiye'nin yoktan var etmek istediği bir güvenlik koridoru var. Bu önemli özel ifade etmiyorum. Türkiye'nin selameti için Münbiç'le birlikte Tel Rıfat'a öncelikle bir barış harekatı şart.
Adeta bir terör adası biçiminde ortada kalan bu Tel Rıfat'ın Münbiç'in dışında Aynül İsa, Aynül Arap gibi diğer iki terör odağının da iki noktasını vurgulamamız lazım. Tabii ki Tel Rıfat bölgesi birinci öncelik alıyor. Gittikçe gerginliğin artık biraz evvel alandan almış olduğum bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü çok özellikle mesela bir hastaneye saldırma girişimi olmuştur bölgedeki Suriye PKK'sının. Efendim halen topçu atışı devam etmektedir. Biz burada biraz uzakta olduğumuz için değerli kardeşlerim, özellikle Sayın Tokmakoğlu olsun, Sayın Eray Güçlüer olsun, biz o bölgelerde çok sık sık gidip orada bulunduğumuz için onu ifade etmek istiyorum. Nasıl bir durum içinde olduklarını söylemek istiyorum. Bir ikincisi çok önemli. 3 yıldır bekleyen, efendim bu harekat için bilenmiş bir Mehmetçiklerimiz var alanda. Bakın en önemli konulardan bir tanesidir Sayın Cemil Barlas. En önemli konu bekletmek, bekletilmek çok önemli asker için. Ve de düşünebiliyor musunuz?
Moral mi bozulur beklediği zaman askerin?
Hiç şöyle asker beklediği zaman düşünün, bu asker 3 yıldır bekletildiği için izin alamamaktır. Gençlerden meydana gelen uzman arkadaşlarımızı şöyle elimizi şakağımıza koyalım. Genç, küçük efendim bebek, efendim yaşta çocukları olanları acaba bir baba olarak kaç defa, kaç kez kucağına almıştır? Bunu düşünmemiz lazım. Yani orada çünkü bir harekat için bekleyen, Cumhurbaşkanı'nın emrini bekleyen insanların kendi DNA molekülleri izin almasını ortaya koymaz.
Ya 3 yıldır teyakkuzda bekliyoruz diyorsunuz.
Ben ülkem için...
Doğru mu anlıyorum?
Evet efendim, böyle istim üzerinde beklemek. Hani bu çok bir İstanbul lehçesinde olduğu gibi, yani trenin istiminde beklemek. Yani her şeyiyle bir taarruz için hazırlanmışsınız, bilenmişsiniz, alanda değişik birlikleri getirmişsiniz, yığınaklanmasını yapmışsınız ve bekliyorsunuz.
Evet.
Bu konu, şunu ifade etmek istiyorum. Yani öylesine bir önemli konudur ki şunu sizinle paylaşmak istiyorum. Dünyada hiçbir şey 3 yıldır bu harekatı yapmak için bekleyen Türk askerinin hırs ve azminden büyük değildir. Bakın bunun altını çizerek büyük harflerle efendim dağa taşa yapılacak tarzda söylüyorum. Onun için başkomutan artık bıçak kemiğe dayanmıştır ifadesini bu nedenle ısrarla vurgulamıştır.
Evet.
Havadan ihbar konuda başka bir şekilde yaparsanız, ama şunu ifade etmek istiyorum. Bu bölgede bekleyen Türk askerinin hırs ve azminden büyük değildir ve de gerçek anlamıyla yani Türk askeri adeta yerinde duramamaktadır. Mehmetçiğimizin durumunu sizlerle paylaşmak istiyorum.